Ama adam daha da yukarı uçtu ve ben ne yaptım abi? Ben bir şeyler yaptım, denedim bir şeyler. Ve ben yaşıyorum, evet. Ender Pearl attım ve yaşıyorum. Hepinize arkadaşlar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bedwars'ta bu görmüş olduğunuz eşya çerçevesini alıp bununla beraber Bedwars oynamaya çalışacağız. Şimdi nasıl olacak derseniz şöyle anlatayım. Bu eşya çerçevesi bizim patronumuz, kralımız, hünkârımız, her şeyimiz. Yani bu eşya çerçevesini kaybetmeden oyunu kazanmamız gerekiyor. Eğer eşya çerçevesini kaybedersek biz de kaybetmiş oluyoruz. Adama geldim de adam ne yapmış ya öyle. Şöyle ben bir elma yiyeceğim. Hünkârım siz hiç merak etmeyin. Adamı çok güzel bir şekilde keseceğim. Hiç merak etmeyin. Bu adam ne yapmış? Adam kendi base'e kapatmış. Sen ne yapıyorsun dostum? Gel seni bir aldım şöyle, fazla dokundurmadım. Hemen kırıyorum hünkârım, siz hiç merak etmeyin. Hemen kırdım. Adam kafama atladı ama hünkârım, hünkârımla birlikte çok güzel aşağıya attık adamı. Tamamdır hünkârım. Hünkârım ortaya gidip biraz gelişmemi istiyor. Hemen ortaya gideyim o zaman. Özür dilerim hünkârım, özür dilerim. Ama haklı ya. İki haftadır video atmıyorum, haklı. Arkadaşlar bundan sonra olabildiğince sık videolar atacağım. Zaten yaz tatiline girmek üzereyiz. Yaz tatiline tam olarak girdiğimiz zaman sık videolar gelecek. Ben bu videoyu salı günü çekiyorum. Siz de muhtemelen bayramdan önce çarşamba günü izlersiniz. Ve bu arada daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Discord sunucusunda artık tekrardan aktifiz. Açıklamada Discord sunucumun linki var, sizleri de bekliyorum. Şöyle elmas set alayım, bir tane Ender Pearl alayım, İksirleri alayım. Çok güzel geliştim. Artık hünkârım yan base'lere gitmemi istiyor. Gidiyorum, gidiyorum hünkârım, hemen gidiyorum. Pembeyle başlayalım hünkârım. Herhangi bir tehlike durumunda hünkârımı ya chest'e koyacağım ya da böyle etrafa bir yere asacağım. Sonra da oradan tekrardan alacağım ama almadan kazanamam çünkü. Eğer asarsam tekrardan almam gerekiyor. Hünkârım bizi kırdılar hünkârım. Ama hiç problem değil. Ben de şimdi pembeyi kıracağım. Şöyle kırdım. Pembe A F K galiba. Pembeyi yiyorum. Yedim pembeyi, çok güzel. Şimdi hünkârımla beraber mor base'e doğru gideceğim. Mor buradan geliyormuş zaten. Önce moru yemek istiyorum. Moru bir yiyelim hemen. Önce bir moru yemem lazım. Hünkârımla beraber ateş topunu attım. Ama adam daha da yukarı uçtu ve ben ne yaptım abi? Ben bir şeyler yaptım. Denedim bir şeyler. Ve ben yaşıyorum, evet. Ender Pearl attım ve yaşıyorum. Şöyle hünkârımla beraber adama dalıyoruz abi şu anda. Ve adamı aldım. <laughs> Ne yaşandı bilmiyorum. <laughs> Tam düşüyorduk, tam böyle kaybettik falan diyordum. Hünkârımla beraber son anda tutunduk. Bir an ayağımız kaydı, sıkıntı yok. Biz her zaman buradayız. Şimdi hünkârım ortadan mora gitmemi istiyor. Hemen gidelim hünkârım, hemen gidelim. Hemen gidiyorum, hemen istediğinizi yapıyorum hünkârım. Mor bir yandan kaçıyor, bana mı öyle geldi bilmiyorum ama sanırım kaçıyor, evet. Moru yakalamam gerekiyor bir yandan, onu yakalarız, hiçbir problem yok. Ben şöyle moru bir kırayım da. Tamam, moru kırdım. Şimdi hünkârımla beraber hemen mora gideceğim. Artık nerede bilmiyorum ama yakalamam gerekiyor onu. Moru yakalama görevi başlasın. Let's go. Hünkârım moru bulamıyorum. Hünkârım yardım edin. Mor bütün haritayı dolaşmış mor ya. Evet, adamı yakaladım sonunda. Sonunda yakaladım ya. Şimdi ben bu adamı nasıl alabilirim bilmiyorum ama.
Şimdi bu adamı yakaladım ama alabilir miyim emin değilim ya, bilmiyorum. Adam bana çok pis ok atıyor şu anda. Dostum bir ok atmaz mısın ya? Ok atmasan mı be canım? Ok atmasan mı be canım benim? Ha, ne düşünüyorsun bu konu hakkında dostum? Bir ok atmasan. Çok güzel, adamı aşağıya attım. Evet, hünkârımızla beraber bu oyunu kazandık. O zaman hadi ikinci parta geçelim. Evet, şimdi hünkârımı iki kişi koruyacağız. Hünkârım hiç merak etmeyin, size koruyacağız. Hünkârım hemen komşuya elememizi istedi. Hemen gidelim komşuya. Komşumuza geldik, hemen yiyelim onları, hemen yiyelim. Şimdi hünkârımız hemen hemen hızlı bir şekilde sarıya gitmemizi istiyor. Biz de hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz sarıya doğru. Hiç merak etmeyin hünkârım. Sarıyı da çok güzel bir şekilde yedik. Hünkârıma yakışır biri olmaya çalışıyorum. Şimdi bu yüzden gidip pembeyi de yiyeceğiz. Şimdi pembeler base'inde yok. Hemen hünkârım kırın hünkârım. Evet, hünkârım kırdı, çok güzel. Harikasınız hünkârım. Hünkârımla uçuş. Ve adamı havada yedim, çok güzel. Hünkârım hiç merak etmeyin, adamı çok güzel bir şekilde yiyeceğim ve yedim. Şimdi hünkârım ortaya gitmemizi istedi. Hemen ortaya gidelim. Hünkârımla beraber ortaya geldik şimdi. Hünkârım ortadaki turkuazları yememi istiyor. Hemen onları da yiyelim. Ama bir dakika, burada bir turkuaz var. Base'ine mi dönecek o? Evet, base'ine dönecek. Şöyle koşu yoluna bir tane ateş topunu attım mı dönemez. Oha, adamdan on yedi tane zümrüt çıktı. Bütün oyunu sömürmüş. Ne yaptın? Nasıl sömürdün bu kadar? Şöyle seni bir alayım ben. Hop, aldım, süper. Şimdi hemen hünkârımla beraber gidip turkuazı yiyeceğiz. Gel buraya. Ve yedik, süper. Hadi o zaman üçüncü parta geçelim. Allah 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 Allah, saldırın. Hünkârımla saldırıyorum. Allah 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 Allah. Lan kimse yokmuş. Ne boş heyecan yarattım ya. Özür dilerim hünkârım. Hünkârım acilen birilerini yememi istiyor. Acilen. Yoksa beni işten kovacakmış. Hemen sarıyı yiyelim hünkârım. Hünkârım hemen sarıyı yedim. Saldırın. Allah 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 Allah. Attım aşağıya, kırdım bir de. Aa, bu kim? Hünkârım. Onu da yedim. Hünkârım hemen pembeyi de yedim. Hünkârımdan kaçamazsınız. Gelin buraya. Lan kaçıyorlar. Oğlum kaçmayın lan. Yedim birini. Yakalayacağım onu. Yakalayacağım hünkârım. Siz hiç merak etmeyin. Hemen yakalayacağım onu. Adam totosuna acı biber sürmüşüm gibi kaçıyor ya. Ve adamı yedim. Çok güzel. Evet, hünkârımla bir kere daha kazandık. Hadi o zaman videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten açıklamada Discord sunucum var, gelebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.